Dünya genelinde her yıl çocuklar da dahil olmak üzere yaklaşık 8 milyon kişi kaybolmaktadır. Kayıpların büyük çoğunluğu Hindistan'da meydana geliyor. Orada her yıl 700 bin ile 800 bin arasında insan kayboluyor. Diğer ülkelerdeki durum bundan daha iyi değil. Amerika'da her yıl ortalama 500 bin kişi kayboluyor. İngiltere'de ise 180 bin. Bugünkü hikayemizin geçtiği İsveç'te her yıl yaklaşık 26 bin kişi kaybolmaktadır. Bu korkutucu istatistiklere rağmen bu kayıp insanların %97'si eninde sonunda bulunuyor. Bu %97'nin %15'i ne yazık ki ölü bulunuyor. Geriye kalan %3'ünün akıbeti ise bilinmemektedir. Bugünkü hikayemizin kökeni Çin'e dayanıyor. Linda Chen 1977 yılında orada doğdu. Ne yazık ki Linda'nın Çin'deki yaşamı hakkında hiçbir bilgi bulamadım. Kız 15 yaşındayken ailesiyle birlikte İsveç'e taşınıyor. Tanıdıklarına ve ailesine göre Linda son derece yumuşak bir karaktere sahipti. Neşe dolu bir insandı ve bir şeye ihtiyacı olan tüm sevdiklerine mümkün olduğunca yardım etmeye çalışırdı. Hobilerine gelince kız moda dünyası ile ilgilenirdi ve boş zamanlarında arkadaşlarıyla karaoke'de şarkı söylemeyi severdi. Genel olarak bu kız hakkında olağanüstü bir şey söyleyemeyiz. Sıradan bir hayatı olan sıradan bir kız. Ama yine de bir şey söylemeye değer. Linda'nın özel hayatında hiç şansı yoktu. Kız İsveç'e taşındıktan birkaç yıl sonra adı bilinmeyen bir adamla tanıştı. Çiftin ilişkileri güzel başladı ve yaklaşık bir yıl sonra oğulları oldu. Oğullarının doğumundan sonra ilişkileri kötüleşmeye başladı. Adam Linda'yı feci şekilde dövüyordu. Bu tür çatışmalardan biri neredeyse kızın ölümüyle sonuçlanıyordu. Olaydan sonra Linda ciddi yaralarla hastaneye kaldırıldı. Ertesi gün kocası tutuklandı ve cinayete teşebbüsle suçlandı. Boşanma davası Linda için zor olmadı. Ama sorun şu ki eski kocasının arkasında hiçbir şey yoktu. Yani kız nafaka ya da başka bir şeye bel bağlayamazdı. Adam hapse gönderildi. Linda ise kucağında oğluyla yapayalnız kaldı. Elbette kızın ailesi ona ellerinden geldiğince yardım etti. Ama bu durum Linda'nın kendini daha da kötü hissetmesine neden oldu. Sonrasında Linda iki kez daha evlendi. Ancak bu evliliklerin hiçbiri 2 yıldan fazla sürmedi. Üçüncü boşanmasından sonra Linda ara vermeye karar verdi. Evine yakın restoranlardan birine bayan garson olarak işe girdi ve para biriktirmeye başladı.
Böylece birkaç yıl geçti ve Mart 2008'de Linda, Mats Alm adında bir adamla tanıştı. Tanışma Linda ve Mats'ın sık sık ziyaret ettikleri bir arkadaşlık sitesinde gerçekleşti. Çift hemen birbirlerine aşık oldu ve ilk buluşmalarında evlilik hakkında konuştular. Linda, Mats'ın tam da aradığı erkek olduğunu hissetti. Ancak onun geçmişini bilseydi bu kadar çabuk aşık olmayabilirdi. Mats Alm 1975 doğumluydu ve Linda'dan 2 yaş büyüktü. Onun da gençliği hakkında bilgi yok. Tanıdıklarına göre diğerlerinden farklı olmayan sıradan bir çocuktu. Bunu sadece Mats'ı yüzeysel olarak tanıyanlar söyleyebilirdi. Ancak onu daha derinden tanıyanlar Mats'ın kaypak bir tip olduğunu ve ona çok fazla güvenilmemesi gerektiğini biliyorlardı. Linda ile tanışmadan önce Mats, Peru'da bir yıl birlikte yaşadığı Perulu bir kadınla evliydi. Ancak ilişkileri yürümedi ve bir yıllık evlilikten sonra boşandılar. Burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir husus var. İlk düğün için harcanan parayı, yaklaşık 10 bin doları Mats çalıştığı kafeden çalmıştı. Boşandıktan sonra Mats İsveç'e döndü ve yeni bir kız arkadaş aramaya başladı. Aynı zamanda giderek daha derin bir borç batağına batmaya devam etti. Mats tanıdıklarından borç aldı, bankalardan kredi çekti ve büyük olasılıkla hırsızlıklar yaptı. Linda ile tanıştığında öğretmen olmak için okuyordu ve sadece öğrenci bursuyla yaşıyordu. Linda Chen'le tanışması onun için iyi oldu ama sadece maddi olarak. Karakteri hiç değişmedi. O zamana kadar iyi miktarda para biriktiren Linda, Mats'ın borçlarını ödemesine yardımcı olmaya başladı. Kızın bu adamın yaklaşık 10 bin dolar borcunu kapattığı biliniyor. Yaz ayları boyunca Mats burs almadı ve tamamen Linda'nın hesabına yaşadı. Burada çift arasında gerçekleşen çok önemli başka bir şeyi de belirtmek gerekir. 2009'un başında Linda ve Mats hayatlarını sigortalattı ve birbirlerine lehtar olarak gösterdiler. Yani Mats ölürse parayı Linda alacak. Tersi olursa tüm parayı Mats alacak. Linda'nın henüz Mats'la evli değilken böyle bir adım atması size garip gelebilir. Kızın bunu yapmasının tek bir nedeni vardı. Şimdi açıklayacağım. O sırada Linda'nın kendisini döven ilk kocası çoktan hapisten çıkmıştı ve eğer Linda oğlu 18 yaşına gelmeden herhangi bir şekilde ölürse eski kocası Linda'nın mirasından pay alma ve çocuğun velayetini alma hakkına sahip olacaktı. Linda bundan kaçınmak istedi. Bu yüzden de o adım attı. Çift arasında şöyle bir sözlü anlaşma vardı. Eğer Linda oğlu 18 yaşına gelmeden ölürse Mats sigorta parasını alacak ve Linda'nın oğlu adına bankaya yatıracaktı. Oğlu da parayı ancak 18 yaşına geldiğinde okul masrafları için kullanabilecekti. Linda'nın bu adama ne kadar güvendiğini bir düşünün.
Temmuz 2009'da çift Linda'nın akrabalarıyla tanışmak için bir aylığına Çin'e tatile gitti. Yolculuk ucuz değildi. Yaklaşık 7-8 bin dolar tuttu ve tüm bu para Linda'nın cebinden çıktı. Gelecekteki düğün masrafları da Linda tarafından karşılandı. Biraz tasarruf etmek için süslemeleri, çiçek aranjmanlarını ve yemek pişirme gibi bazı şeyleri kendileri yapmaya karar verdiler. Ve pasta da dahil olmak üzere geri kalan diğer yiyecekleri yerel marketten ucuza satın alacaklardı. Düğün 8 Ağustos 2009 tarihinde gerçekleşecekti. Şimdi Linda Chen'in kaybolduğu güne geliyoruz. Her şey 1 Ağustos 2009'da düğüne 7 gün kala oldu. Linda o gün saat 16.10'da vardiyasından evine geldi ve 10 dakika sonra 16.20'de Mats ile birlikte yerel City Gross marketine alışverişe gitti. Burası Türkiye'deki Migros'un bir benzeri. Markete varmaları 18 dakika sürdü. Çift orada ihtiyaç duydukları her şeyi satın aldı ve bir süre sonra aldıkları her şeyi buzdolabına koymak için evlerine döndü. Yaklaşık 20 dakika evde kaldıktan sonra dışarı çıktılar ve Torsans adlı bir kafeye gittiler. Çift kafede akşam yemeği yedi ve yemekten sonra şimdi ekranlarınızda adını görebileceğiniz bir yere gitti. Burası insanların doğum günlerini, aile bayramlarını ve düğünlerini kutladıkları göl kenarında bir mekandı. Linda ile Mats'ın düğün kutlaması da orada yapılacaktı. Oraya vardıklarında kimse yoktu ve etrafta dolaşıp her şeyi görebildiler. Daha sonra akşam saat tam 8'de Mats ve Linda evlerine döndüler. Mats'a göre Linda saat 8.30'da duş aldı ve uzun süredir birlikte çalıştığı Tony Chen adlı arkadaşıyla buluşmak üzere hazırlanmaya başladı. Linda duştan çıktıktan sonra makyajını yaptı ve saat 9'da evden ayrıldı. Bundan sonra da ortadan kayboldu. Linda ayrılıp eve dönmeyince sevgilisi Mats tabii ki endişelenmeye başladı. Onu defalarca aradı ve mesajlar attı ama Linda'dan hiçbir yanıt gelmedi. Müstakbel eşine ulaşma çabaları sabah 8'e kadar sürdü. Bütün gece ve sabaha kadar Linda'ya ulaşamayan Mats sonunda polisi aramaya karar verdi. Mats polisi sabah 9.01 ve 10.44'te olmak üzere iki kez aradı. Ancak her ikisinde de ona daha sonra aramasını söylediler. Polisler Linda'nın arkadaşlarının evinde uyuyor olabileceğini düşündüler. Mats ne yapacağını bilmiyordu. Kız arkadaşını boş yere aramaya devam etti. Ancak Linda tüm aramalarını yanıtsız bıraktı. Tüm bu başarısız girişimlerden sonra Mats saat 16.02'de polis üçüncü kez aradı ve sonunda polis kayıp kızı aramaya başladı.
Polislerin konuştuğu ilk kişi Tony Chen'di. Hatırlarsanız Linda'nın Ağustos'un ilk günü görüşmek istediği kişi oydu. Ama Tony polislere o gün Linda ile buluşmayı planlamadığını söyledi. Bu çok garipti. Linda nişanlısına arkadaşıyla buluşacağı konusunda yalan söylemiş olabilir mi? Belki de o gece başka biriyle buluşmayı planlıyordu. Ya da belki de Linda'nın Tony ile buluşmaya gittiğini söyleyen Mats Alm yalan söylüyordu. Sorular çoktu ancak bu sorulara henüz verilebilecek herhangi bir cevap yoktu. Ertesi sabah Ağustos'un 3. günü polis Mats'ı ifade vermeye çağırdı. Linda'yı son kez gören tek kişi oydu ve polis o gün yaşanan olayların tüm kronolojisini yeniden oluşturmak istiyordu. Sorgulama sırasında Mats, Linda ile Ağustos'un ilk günü yaptıkları her şeyi anlattı. Mats'ın anlattıklarını dinledikten sonra polis hikayesinin kilit noktalarını kontrol etmeye başladı. Şimdilik kimse onu Linda'nın kaybolmasıyla suçlamıyordu ama hikayesini kontrol etmek şarttı. Polis ilk olarak Linda'nın iş yerine gitti ve iş arkadaşlarına o gün işte olup olmadığını sordu. Tüm çalışanlar Linda'nın o gün işte olduğunu ve vardiyasından saat 16.00'da çıktığını söyledi. Polis daha sonra Mats ve Linda'nın alışveriş yaptığı markete gitti. Orada çifti markete girerken ve çıkarken kaydeden güvenlik kamerası vardı. Mats'ın hikayesinin bu kısmı da doğrulandı. Ancak tutarsızlıklar bundan sonra başladı. Mats, Linda ile birlikte saat 16.38'de eve döndüklerini söyledi. Ama polis çiftin komşularıyla konuştuğunda onları evden çıkarken gördüklerini ama eve döndüklerini görmediklerini söylediler. Evet, bu Mats'ın hikayesinde küçük bir boşluktu. Ancak diğer söyledikleri doğruysa hikayesine inanmamak mümkün değildi. Sonra polis Mats ve Linda'nın birlikte yemek yediği kafeye gitti. Burada henüz bahsetmediğim çok önemli bir ayrıntı var. Mats polise akşam yemeğinin ücretini kendi banka kartıyla ödediğini söyledi. Polis kafedeki tüm fişleri kontrol etti ve Mats ile Linda'nın 1 Ağustos'ta kafeye gitmediklerini öğrendi. O kafeye bir gün önce tam olarak 30 Temmuz'da gelmişler. İşte bu Linda Chen'in kaybolmasıyla ilgili olarak nişanlısı Mats Alm'dan şüphelenmeye başlamak için gerçekten güçlü bir kanıttı. Polis ikinci sorguda elini daha da güçlendirmek için çiftin düğününün yapılacağı yere de gitti. Mats'a göre Ağustos ayının ilk günü orada kimse yoktu ve Linda ile birlikte sessizce mekana bakabilmişler. Ancak polis oranın sahibiyle konuştuğunda o gün mekanın boş olmadığını öğrendi. Ağustos ayının ilk akşamı 60 kişilik kalabalık bir aile akrabalarından birinin doğum gününü kutlamak için oradaydı. Polis artık Mats'ın hikayesinin büyük ölçüde uydurma olduğuna tamamen ikna oldu. Mats Alm davanın baş şüphelisi haline geldi. Ancak polisin aynı derecede önemli başka bir şüphelisi daha vardı. Linda'nın ilk kocası.
Polis 7 Ağustos'ta onunla temasa geçti. Adam sorgu sırasında Linda ile birkaç yıldır konuşmadığını ve şu anda nerede olabileceğine dair hiçbir fikri olmadığını söyledi. Olayla ilgisi olmadığının kanıtı olarak polise çok güçlü kanıtlar sundu. Adam bir bekçiydi ve bütün gece işteydi ve bunu güvenlik kameraları bile doğrulayabilirdi. Başka seçenekleri olmadığı için polis Mats'ın altını kazmaya devam etti. Ağustos'un 3'ü ile Eylül'ün 15 arasında Mats Alm polis karakolunu kendi evindeki tuvaletten daha sık ziyaret etti. Polis Linda'yı arıyordu ve bir soruları olduğunda ilgilendikleri bir şeyi anlatması için Mats'ı çağırıyordu. Mats ayrıca çeşitli televizyon programlarına katılarak nişanlısının kaybolmasından dolayı çok endişeli olduğunu söyledi ve onu kaçıranlara Linda'yı bırakmaları için yalvardı. Elbette iptal edilmiş olan düğün artık kimsenin umurunda değildi. Herkes Linda'yı aramakla meşguldü. Mats da muhtemelen Linda için endişeleniyordu. Ama başka bir endişesi daha vardı. 21 Ağustos'ta Aino Johansson adında bir kadın aradı. Aino Johansson, Linda ve Mats'ın hayat sigortalarını yaptırdıkları sigorta acentesinde çalışıyordu. Kadın Mats'a parayı alamayacağını, çünkü kayıp bir kişinin kaybolduğu tarihten itibaren 10 yıl boyunca yasal olarak ölü sayılamayacağını söyledi. Sigorta acentesi parayı ancak polis cesedi bulup Linda Chen'e ait olduğunu kanıtlarsa ödeyebilirdi. Aksi takdirde dediğim gibi 10 yıl beklemek zorundaydı. Şu anda muhtemelen Linda'nın kaybolmasından nişanlısı Mats'ın sorumlu olduğunu düşünüyorsunuz. Ama bu o kadar basit değil. Mesele şu ki 15 Eylül'de Mats'ın kendisi de kayboldu. Kayboluşu polis tarafından bir kaçış olarak değerlendirildi. Linda Chen'in kaybolması olayında baş şüpheliydi ve polis onu yakalamak üzere olduğundan neredeyse emindi. Ancak çifti şahsen tanıyanlar aksini düşünüyordu. Mats ve Linda iyi bir çiftti ve birbirlerini çok seviyorlardı. Olayları takip eden çoğu kişi çiftin insan kaçakçılığı yapan kişilerin kurbanı olabileceğini düşünüyordu. Ancak 18 Eylül'de polis, Riksväg 80 yolu yakınlarındaki kırsal bir bölgede yaşayan Lars Gauffin adlı bir adamdan bir telefon aldığında her şey alt üst oldu. Gauffin polise Mats Alm adında bir adamın vücudunda çok sayıda yanıkla evinde oturduğunu söyledi. Kısa süre sonra birkaç polis memuru grubu ve bir ambulans Lars Gauffin'in evine geldi. Şaşırtıcı bir şekilde Gauffin'in telefonda bahsettiği adamın gerçekten Mats Alm olduğu ortaya çıktı. Ve en inanılmaz şey de Mats'ın Linda Chen'in nerede olduğunu bildiğini iddia etmesiydi. Polisin bu adama soracağı çok önemli sorular vardı. Birincisi, Mats nasıl oldu da evinden 50 kilometre uzaktaki bir kırsal bölgeye geldi? İkincisi, vücudundaki o yanıklar nasıl oluştu? Ve üçüncü olarak Linda Chen'in cesedini nasıl buldu?
Birkaç gün hastanede kaldıktan sonra Mats tekrar sorguya çekildi. Sorgu sırasında inanılmaz hikayesini anlattı. Mats'a göre o kaçırıldı ve kaçırılma olayı 15 Eylül'de gerçekleşti. O gün okuldaki mesaisini bitirdikten sonra okuldan çıkıp en yakın pizzacıya giderek bir pizza aldı ve saat tam 17.00'da evine geldi. Evde akşam yemeğini yedi ve bütün akşamı televizyon karşısında geçirdi. Saat 9.30 civarında Mats kapının çalındığını duydu. Gözetleme deliğinden baktığında Tony Chen'e çok benzeyen bir adam gördü. Ama o Tony Chen değildi. Mats kapıyı açtığında iki Çinli ile karşılaştı. Bu iki kişi zorla daireye girip Mats'ı yakalıyorlar ve ellerini arkadan bağlıyorlar. Sonra içlerinden biri ağzına birkaç hap atıyor. Bu da Mats'ı kısa süre içinde bayıltıyor. Ertesi gün 16 Eylül'de Mats bir arabanın bagajında uyandı. Adam sonunda kaçırıldığını anladığında çığlık atmaya başlıyor. Seyir halindeki araba aniden duruyor ve çok geçmeden iki Çinli adam bagajı açıp Mats'a Linda'nın parasının nerede olduğunu soruyor. Mats onlara para hakkında hiçbir şey bilmediğini ifade etti ve gitmesine izin vermeleri için yalvardı. Bunun üzerine Çinliler onu tekrar hap içmeye zorluyor ve adam tekrar bilincini kaybediyor. Mats ikinci kez kendine geldiğinde Eylül ayının 17'siydi. Adam tekrar çığlık atmaya başlıyor. Kaçıranlar bagaj açtığında Mats aç olduğunu ve tuvalete gitmesi gerektiğini söyledi. Kimse Mats'a yiyecek bir şey vermedi ama yolun kenarına çömelmesine ve tuvaletini yapmasına izin verildi. Sonra yine de haplar verildi ve bagaja kilitlendi. O gün Mats bir kez daha bagajdan çıkarılıp yemek ve su verildikten sonra tekrar kilitlendi. Mats'ın bulunduğu gün olan 18 Eylül'e geçelim. O sabah erken saatlerde Mats kendini kaçıran adamlar tarafından tekrar sorgulandı. Soru hep aynıydı. Linda Chen'in parası nerede? Mats yine de paranın nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Ona yine ilaç vererek bagaja kilitliyorlar ve bir sonraki sefer Mats acı içinde uyanıyor. Yerde cenin pozisyonunda yatıyordu ve yakınında bir alev yanıyordu. Alevler ona ulaşıyordu ve çok geçmeden Mats'ın gömleği yanmaya başladı. Adam panik içinde yattığı yerden kalktı ve yanan giysilerini çıkardı. Mats biraz sakinleştikten sonra etrafına bakındı ve kendisinden birkaç metre uzakta yatan hareketsiz bir ceset fark etti. Ceset oldukça çürümüştü ama Mats yine de onun kim olduğunu tanıdı. Yerde yatan ceset nişanlısı Linda'ya aitti. Linda Chen'e daha sonra döneceğiz. Şu anda Mats'ın hikayesinin temeline inmemiz gerekiyor. Mats başına geldikleri anlattıktan sonra polis daha önce olduğu gibi hikayesini doğrulamaya başladı. Ona göre rehin tutulduğu sürenin %99'u bir arabanın bagajında geçmiş. Yani fiziksel olarak başka bir yerde olamazdı. Ancak polis kapsamlı bir soruşturma sonucunda Mats Alm'ın rehin alınmadığına dair kanıtlar bulmayı başardı. Mats'ın bagajda ilk uyandığı 16 Eylül günüyle başlayalım.
16 Eylül akşamı saat 7'de birisi Mats'ın fotoğraf makinesini kullanmış. Stockholm'da birkaç fotoğraf çekilmiş. Tabii ki fotoğraf makinesi tarih atmış. Bir saatli binanın, bir heykelin fotoğrafı çekilmiş ve en önemlisi bu kişi nedense kendi fotoğrafını da çekmiş. Bu fotoğraftaki kişinin Mats'ın kendisi olduğu belli ama o bunu inkar etti. Kendisine çok benzeyen biri olduğunu söyledi. Ama o olduğuna şüphe yok. Kaşlarının arasındaki gamzeye dikkat edin. Böyle gamze çoğu insanda gözlerini kısarak baktıklarında oluşur. Ama Mats Alm gözlerini kısmasa bile bu gamzeye sahipti. Diğer fotoğraflarına dikkat edin. Neredeyse hepsinde gamze görünüyor. Şimdi 17 Eylül'e geçelim. O gün Mats sözde bagajdayken birisi Stockholm kütüphanesinde dizüstü bilgisayarından Wi-Fi'ye bağlanıyor ve bu kişi internette Mats'ın okul arkadaşı ve eski karısı hakkında bilgi arıyor. Eski karısını zaten biliyorsunuz. Mats'ın Peru'da birlikte bir yıl geçirdiği Perulu kadın. Aynı gün bu bilinmeyen kişi saat 14.00'da Mats'ın dizüstü bilgisayarı üzerinden tekrar Wi-Fi'ye bağlanıyor. Bu kez bir şehir otobüsünün Wi-Fi'si kullanıldı. Otobüs şoförü de dahil olmak üzere birçok yolcu daha sonra polise Mats'ın bilgisayarını kullanan kişinin kendisi olduğunu söyledi. Şimdi 18 Eylül'e geliyoruz. O gün Mats, Talberg kasabasında dolaşırken birkaç kişi tarafından görülmüş. Bu kişiler aynı gün polise başvurarak Mats Alm'a çok benzeyen bir adam gördüklerini söylediler. O dönemde Mats'ın resmi tüm gazetelerde yayınlanmıştı. Dolayısıyla insanların onu tanıması şaşırtıcı değil. Sanıyorum artık Mats'ın kaçırılmadığını anlamışsınızdır. Tüm kaçırılma hikayesi uydurmaydı. Şimdi Linda Chen'in cesedine dönelim. Linda'nın cesedi üzerinde birçok patolog ve adli tıp uzmanları çalıştı. Uzmanlara göre kız 1 ile 9 Ağustos tarihleri arasında ölmüş. Maalesef kesin tarih ve ölüm nedeni tespit edilemedi. Mesele şu ki ceset çok çürümüştü ve ölüm nedenini bulmak mümkün değildi. Mats Alm'a karşı açılan davada Linda Chen'i öldürdüğüne dair hiçbir kanıt yoktu. Evet, hem Linda'nın kaybolması hem de kendisinin kaçırılması ile ilgili hikayeler onun tarafından uydurulmuştu. Ancak Linda'yı öldürdüğünü kanıtlayacak hiçbir fiziksel delil yoktu. Çok sayıda sorgulamada polis ondan suçunu itiraf etmesini sağlamaya çalıştı. Ama Mats cinayeti asla itiraf etmedi. Hem sorgulamalarda hem de duruşmada hikayelerin yalan olduğuna dair kanıtlar olmasına rağmen Mats hikayelerine sadık kaldı. Sonuç olarak Mats Alm cesede saygısızlıktan 1,5 yıl hapis cezası aldı ve bu çok haksız. Linda Chen'in davası resmi olarak açık ve muhtemelen öyle de kalacak. Bu video hakkındaki görüşlerinizi her zamanki gibi yorumlara yazabilirsiniz. Benimki ise bugünlük bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.